Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 15 Mayıs Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Evet, şampiyonluk düğümü çözülüyor. Bugün çok önemli maçlar oynanacak. Sizler için 10 tane maç seçtim. Hızlı hızlı artık fikirlerimi anlatacağım inşallah. Son maçlara doğru her zaman uyarılarımızı yapalım. Liglerde her an her şey olabilir. Hani bu maçta çok gol beklersiniz. Bir maçta 0-0 biter. Ya da bu maçta çok gol olmaz dersiniz. 5-3 biter, halı saha maçı gibi. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Baştan bu uyarılarımızı yapalım. Tabii her şey normal giderse diye 10 tane maçla ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim. Fakat öncelikle şunu söyleyeyim. Şurada yönetmenin paylaşır yukarıda önerilenlerde görürsünüz. Cuma günü iddiada kazananlar kulübü sevgili Burcan ve Cihan'la birlikte biliyorsunuz her hafta bizim hafta sonu geniş kuponlar sizlere yakalatmaya çalışıyoruz. Düşük misli yaparak 3 liraya, 5 liraya, 10 liraya yüksek oranlar kovalıyoruz ve sistem kuponları veriyoruz. Her perşembe akşamı yayınlanıyor bu videomuz haftalardır ve bu haftada sevgili Cihan'la Burcan'ı konuk ettik. İddiada Kazananlar Kulübü yine önerilenlerde yönetmenim kanallarını koyar. Onları da hala tanımıyorsanız ki çok büyük ayıp tanımıyorsanız. Çünkü onlara biz ilk başlarda çıkarlarken destek vermiştik ve yüzümüzü kara çıkarmadılar. Gayet başarılı bir şekilde gidiyorlar kanallarında kazandırdıkları maçlarla hem NBA hem futbol. Onları da takip edebilirsiniz ve o videomuzu mutlaka izleyin. Çok güzel sistem kuponları verdiler. 200 oranlar, 500 oranlar, 2000 oran, 24.000 oran. Yani acayip acayip şeyler döndü o videoda, mutlaka izleyin. Hafta sonunda hem cumartesi hem pazardan maçlar var. 2 günlük tahminler diyelim. Onun dışında Reis'in kuponları var. Katıl butonumuzda YouTube biliyorsunuz her videonun altında ve ana sayfada bulabilirsiniz. Bunu da bir önceki videomda anlattım ama yurt dışından bir arkadaşım Tipster sizler için tahminlerini veriyor. İdeal kuponlarını, sistem kuponlarını, hatta yönetmenim ekrana koysun. Geçenlerde 500 liralık bir sistem kuponu kazandırdı. Sistem 3, 4, 5, 500 lira. Güzel bir başlangıç yaptı. Arkasından dün tutan ideal kuponu yine maç yazıları falan sizlere yardımcı olmaya çalışıyor. Tabii her şeyin bir bedeli olduğu gibi nasıl çalışıp maaşlarınızı alıyorsanız o da cüzi bir miktar sonuçta emek veriyor buraya ve fazlasıyla kazandıracaktır o verdiğiniz miktardan. YouTube kanalından katıl butonundan katılabilirsiniz Reis'in kuponları bölümüne ve şimdi bir de şundan bahsedeceğim. Uygulamamızda hafta içi neredeyse 35 orandan fazla toplamda kazandırdık. Gayet güzel geçti. Çarşamba çok iyi değildi ama salı günü ve perşembe günü adeta şov yaptık. Sevgili Derman Bulut'u buradan kutluyorum ben. 7. günde 9. kuponunu tutturdu basketbolda. Müthiş bir seri yakaladı. Kuponlarını her videomuzda yayınlıyoruz ve Instagram'ımızda aşağıda yazan Ogutlu Şükrü Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. Bu iş nereye gidiyor böyle dedik. Bugün ara verdi gerçi çok güzel maçlar olmadığı için ama cumartesi pazar devam edecek. NBA basketbol kuponları için de Derman için yine uygulamamızı, iddaabilir mobil uygulamamızı hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirebilirsiniz. Cüzi miktarlarla kazanmanıza yardımcı olacak bir rehberdir. Yine yönetmenim ekrana versin. Ben de bir haftadır canlı vermiyordum ama dün geri dönüşüm muhteşem oldu. Hem İdeal tavsiyelerde 4.50 orandan, 4.5 orandan gayet güzel kazandık canlıda, hem de 6.5 orandan 3 maçta 6.5 orandan gayet güzel kazandık ve toplamda dediğim gibi salı, çarşamba, perşembe 35 orandan fazlasıyla kazandırmış olduk. Tabii orada her gün böyle geçmiyor. Bazen 2-3 günümüz kötü geçiyor. 4-5 gün iyi geçiyor. Sonra 3 gün yine bir tıkanıyoruz ama 3 editörümüzle birlikte ben, Derman ve sevgili Serdar'la birlikte kazandırmaya çalışıyoruz. Biz de uygulamamızda sizler için canlı cansız kazandırmaya çalışıyoruz. Bu tanıtımlarımızı yaptıktan sonra hemen maçlarımıza geçelim. Aynı fikirde olduğunuz maçlarda. Ha bu arada çok güzel geçen videodan bir iki oranlı kuponumuz geldi. Hani diyorum ya 1 ile 2, 2 ile 3'ü şey yapın, birleştirin, oynayın diye, onun gibi. Bir de çok güzel tekli MBS kupon tutturduk. Tek başına 3.30 oran Dortmund'un Leipzig'i yine kupada da maç sonu 2 ve 2.5 üst şeklinde 3.30 gibi orandan ekranda gördüğünüz gibi ben buna 20 lira attım. 70 lira kazandım temiz. Tekli tekli kuponlarımızı da değerlendirebilirsiniz. 3.30 orandan muazzam tek maçtan güzel kazanç sağladık. Bu tür tercihlerimiz, önerilerimiz de oluyor biliyorsunuz. MBS 1 olarak değerlendirin diye. Yine bazı maçlarda hem cumartesi hem pazar bu tür tercihlerim olacak. Hemen maçlarımıza geçelim. Çok fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi taktiğin, formasyonun çok önemli olmadığı son maçlara girdik artık bütün liglerde. Yavaş yavaş şampiyonluk düğümleri çözülüyor. Schalke 04 Eintracht Frankfurt'ta oynayacak. Almanya'da bu mücadele saat 16.30'da Cumartesi günü. Frankfurt'un hala Avrupa için, Şampiyonlar Ligi için kazanmak zorunda olduğu mücadele ve karşısında düşmüş ve Schalke 04 var. Hertha Berlin'le oynadığı mücadelede hafta içi pozisyonlar bulsa da yine 2-1 kaybetmişti. Burada Frankfurt'u bilmiyorum, düşmüş takım belli olmaz. Üstünde baskı, stres olmadığı için daha rahat oynar. Böylelikle daha fazla pozisyon verir diye düşünüyorum ben ve çok fazla eksiği var. Nereden baksanız defans ve orta sahada 4-5 tane falan eksiği var. O yüzden Frankfurt'un kazanacağı bir karşılaşma olması konusunda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Yurt dışında oranı yetenler sadece maç sonu 2 alabilirler. Gayet normaldir diye düşünüyorum ben. Oran yükseltmek adına 1 ve 2.5 üstü öneriyorum. 1.32 gibi güzel bir oranı olmasa da yine de kazandıracak bir orandır diye düşünüyorum. İsteyenler deplasman gol 2.5 üst açmışlar. Ben 3-1 gibi bir galibiyet beklediğim için deplasman gol riski de alınabilir gibi 1.55 orandan kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz, Frankfurt'u benim gibi beğeniyorsanız değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız Freiburg Bayern Münih mücadelesi yine 16.30'da Almanya'da oynanacak. Almanya'da şampiyonluğunu ilan etti Borussia Dortmund Bayern Münih en son Borussia Dortmund'un oynadığı mücadelede Leipzig'i yenince karşılaşmaya çıkmadan şampiyonluğunu ilan etmiş oldu. İngiltere'de City gibi. Tabii şampiyon olarak çıkacak sahneye ve bunun coşkusuyla Inter'in yaşadığı gibi şampiyon olsa bile farklı galibiyetlere devam ediyor biliyorsunuz. Burada da Bayern Münih yine gövde gösterisi yapmaya devam edecektir. Yine Lewandowski'nin gol krallığı konusunda ve bazı rekorları kırma konusunda Lewandowski'nin de en az 2 gol atmasını bekliyorum bu mücadelede.
Freiburg'a baktığımız zaman defansında iki tane şüphelisi var. Onlar da rahat bir takım. Ligin orta sıralarındalar. Düşme çıkma korkuları bir şey yok. O yüzden baskısız, stressiz, rahat, açık tempolu bir futbol bekliyorum. Tabii burada doğru düzgün oran yok. Bayern Münih'in 1.25 oranı var. Ben bir de her zaman diyorum bazılarınız diyor hani senin de bir şey bildiğin yok ya da hep golleri. Ya bir niye gideceğim? Futbolun meyvesi gol. Ben taraf bahsine çok girmiyorum riski sevmediğim için. Ne bileyim alt maçlarına girmiyorum ama iddaabilir.com sitemizde mesela web sitemizde ücretsiz olarak burada vermediğim diğer alt üst maç sonu maçlarını web sitemizden de veriyorum. Burada en güvendiklerim, orada biraz daha az güvendiklerim ama orada da farklı tercihler veriyorum. Burada gollü olabilecek maçları seçiyorum doğal olarak ve maçı izlerken de gol beklemek hoşuma gidiyor. Gol olmamasını beklemektense veya şu taraf yensin demektense öbür takım bile hani bu devirde herkes herkesi yenebiliyor ya da herkes herkese gol atabiliyor. O yüzden golleri beklemek kadar mantıklısı yok. 4 yıldır bunu savunurum ve 4 yıldır yaklaşık %70, 75, %80 civarındaki başarımızı da buna borçluyuz. Golleri oynamak her zaman avantajlıdır. Eskiler, tecrübeliler, bizden daha iyi bilenler bu işi emin olun böyle düşüneceklerdir diye düşünüyorum. En azından benim düşüncem bu şekilde. Bazen öyle bir oluyor ki mesela Instagram'da bir şey paylaşmışım. Kuponun altındaki açıklamayı okumuyor. İşte uygulamadaki şu kuponumuz başarılı oldu ya da videoda verdiğimiz şu tekli maçımız Borussia Dortmund mesela paylaştım. 2 ve 2.5 üstü 3.30 orandan. Adam bıkmadan usanmadan işte usta 6 oranlı maç versene. Bak takmış 6 oran, illa 6 oran istiyor. Ya da usta 2 tane MS maçı versene. İşte 2 tane alt maçı ver. Ya sipariş yani bana 1,5 döner soslu olsun der gibi yani adama hani burada bedava video çekiyoruz, düşüncelerimizi söylüyoruz ama yumurta kırıyoruz. Adam yok diyor, beni dönerle doyur. Ben yumurtaya razı değilim. İlla döner olsun gibi bir şey oluyor bu. Siparişle tercih ya da oran siparişi veriyorlar. Her neyse, nereden geldim bu konuya? Freiburg Bayern Münih maçında evet yine gollere gideceğim, onu söyleyecektim. Bol gollü bir mücadele bekliyorum. Ben 3.5 üst 1.50 orandan denenebilir bana göre. 3-1 4-1 böyle Bayern Münih'in alabileceği bir mücadele düşünüyorum. Deplasman gol 2.5 üst de açmışlar. Neden olmasın diyorum. Bayern Münih dediğim gibi gövde gösterisi yapabilir şampiyonluğunu ilan ettiği için ve 3 gol atabilir. Onun da 1.60 oranı var. Katılıyorsanız, aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımız Juventus Inter mücadelesi. Bunu yine Burcan'la ve Cihan'la tartıştık. Burcan <laughs> Juventus tarafındaydı. Biz Cihan'la Inter tarafındaydık. Inter şampiyon olduktan sonra bile gollerine devam ediyor. Gayet formda ve Juventus'un hala Şampiyonlar Ligi'ne gidememe tehlikesi var. Bundan dolayı Inter mücadeleyi bırakmayacaktır. Juventus favori 1.95 orandan açılmış ama ben Juventus'un yense bile hani taraf bahsine girmeyeceğim yine ama Inter'in golüne güveniyorum. Ben iki takım da birbirine gol atacaktır. Sanki günün ideal tercihlerinden biri gibi karşılıklı gol var. 1.45 orandan kazandırır gibi. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz ve ben maçın 1-1 ya da 2-2 gollü bir beraberlik bekliyorum. MBS 1 yani tek başına değerlendirilebilecek bir maç gibi. Maç sonu 0-3 orandan değerlendirilebilir gibi. Bakalım bunu da deneyeceğiz. Bu ikinci tercihlerimiz, alternatif tercihlerimiz yüksek orandan isteyen dostlarımız için sistemde ya da tek maç olarak değerlendirenler var. Onlara ekstradan söylüyorum. Asıl öne çıkardığım tercih ilk söylediklerim biliyorsunuz.
Benfica Sporting Lisbon mücadelesi var saat 20'de Portekiz'de. Bu da biraz riskli gibi görünse de, oranı yüksek görünse de neden olmasın diyeceğim karşılaşma maçlardan biri. Lisbon şampiyonluğunu ilan etti ve namağlup. Bakın büyük güzel bir rekor kırdı. Namağlup bir şekilde şampiyonluğunu ilan edecek neredeyse ve Benfica ile oynuyor. Benfica'da ilk üçteki yerini garantiledi ama o da ikinci olma yolunda mutlaka kazanmak isteyecektir ve şampiyonu yenmek isteyecektir ve 6 yıldır bu sahada oynanan mücadelelerde Lisbon Benfica'yı yenememiş durumda ve ben Benfica'nın maçlarını da izliyorum. Lisbon'u da izliyorum. Evet, Lisbon'un bu sene defansı oldukça iyi görünüyor. İki takım da sakat cezalı yok ama Benfica'nın hücumu çok iyi görünüyor. O yüzden sanki burada karşılıklı goller atılabilir gibi 1.80 gibi de güzel oran vermişlerken ben 1-1'e göre yorumluyorum açıkçası. Hani Lisbon yenilmeyecektir ama yenemeyecektir de Benfica belki yenebilir diye düşünüyorum ama Lisbon'un bu performansından dolayı sanki berabere bitebilir. Aynı Juventus Inter maçı gibi düşünüyorum. Karşılıklı gol var idealde 1.80'den alınabileceği gibi 3.10 orandan maç sonu 0'da MBS 1 olarak değerlendirilebilir. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Ben yine kuponlarımı her zaman sizlere verdiğimde uygulamada olsun, kendim olsun. Zaten o gün 4-5-6 tane kupon yaparım. Böyle ikili ikili alırım. O gün zaten 3-4 tane kuponum gelir. 1-2 tane yatar. İlla ki kârda geçiririm. Olmadı canlıdan devam ederim ki uygulamada da veriyorum. Yani bir şekilde zarar ettiğimiz kuponlarımız da var ama kâr ettiğimiz çarpıp böldüğün zaman her zaman azıcık kârda, çoğu zaman azıcık kârda bitiriyoruz. Canlıdan tamamlıyoruz en azından. Onu da söyleyelim. Türkiye'ye gelelim şimdi. Türkiye'den 3 maç aldım. Kısa kısa söyleyeceğim. Trabzonspor Gençler Birliği. Spor Toto videomuzda da değinmiştik ve Gençler Birliği'nin hala kazanmaya ihtiyacı var. Kayseri'nin puan kaybetmesini bekleyecek ve kazanması gerekiyor. Trabzonspor deplasmanında Trabzonspor'un zaten düşme çıkma herhangi bir hedefi de kalmadığı için burada iki takım da normal oyununu oynayacaktır ve Gençler Birliği kazanmak zorunda. Dediğim gibi bunu da yapabilir mi? Yapabilir. Stanko'nun sonradan da girerek birçok pozisyonda etki ettiğini skora biliyoruz. Göztepe karşısında da 5-3 kazandılar. Burada da Trabzon'a karşı neden gol bulmasınlar diye düşünüyorum ben. Serkan Asan cezalı Trabzonspor'da biliyorsunuz. Djaniny şüpheli görünüyor. Flavio da Silva şüpheli görünüyor. Gençler Birliği'ne baktığımızda da Candeias sakat görünüyor, oynamayacak. Giovanni Sio'nun da oynamama ihtimali var. Şüpheli ama yine oynayabilir. Ama Gençler Birliği dediğim gibi bir şekilde gol bulacaktır Trabzon defansına diye düşünüyorum. Ben gollü bir maç bekliyorum. İsteyenler 2.5 üstte de gidebilir. 1.38'den gollü olacaktır maç. Ama karşılıklı gol varın oranı biraz daha cezbetti beni. O bakımdan 1.42'den karşılıklı gol var öneriyorum. Dediğim gibi 2.5 üstü de gidebilir. 1-1'de kalmayabilir. Gençler Birliği'nin yenme zorunluluğundan dolayı, sonradan riskleri alacağından dolayı. Şimdi şampiyonluk yolunda Galatasaray Yeni Malatya mücadelesi. Tabii bu tür maçlara dediğim gibi çok gollü olacak diye düşünürsünüz. Sonuçta farklı yenmesi lazım. 3.5 üstler, 4.5 üstler havada uçuşur ama bir bakarsınız 1-0, 2-0'da kalır. O yüzden çok tehlikeli, dikkat etmekte fayda var bu Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarına ama Galatasaray maçıyla ilgili en iyi ne yapılabilir diye şöyle bir düşündüğüm zaman dediğim gibi 3.5 üstler, 4.5 üstler Hani denemek isteyen deneyebilir. İki takım da tam kadro gibi görünüyor. İslam Şabek Malatyaspor'da sakat. Galatasaray'da da Falcao'nun durumu belirsiz ama artık dediğim gibi burada taktik, formasyon, şu bu hiçbir şey değil. Burada psikolojik, mental açıdan kim daha iyi olursa o önemli ve ilk yarılarda alınacak skorlar çok önemli. Galatasaray da Beşiktaş da ilk yarıdan öne geçmek isteyecek ki devre arasında birbirlerine haber gittiğinde psikolojik olarak en azından karşı tarafı bitirmek isteyecektir. Bu anlamda Galatasaray'ın ilk yarıda öne geçmesi, baskılı başlayarak şöyle 1-0, 2-0 ilk yarıyı önde bitirmesi sanki normalmiş gibi görünüyor bana. O yüzden ilk yarı 1 bulabildiğim en güzel tercih, oran yükseltmek için bir kuponunuza yazabilirsiniz. 1.32 gibi bir oranı var. Göztepe Beşiktaş maçına bakalım. Kayseri Fenerbahçe'ye değinmedim. Cuma videomuzda işte o yüksek fantezi kuponumda değindim ama burada almadım. Göztepe Beşiktaş mücadelesinde de Beşiktaş, ya açıkçası arkadaşlar herkesin saygısı, herkesin fikrine saygı duyuyorum ben ama bu sene bana göre en iyi top oynayan takım ve şampiyonluğu hak eden Beşiktaşlıdır. Beni eski takipçilerim tanır, objektifimdir. Aynı zamanda Galatasaraylıyımdır ama yiğidin hakkını teslim ederim. Yani en iyi hoca da Sergen Yalçın'dır. Şampiyon olamazlarsa ben üzülürüm açıkçası Beşiktaşlılar adına ve Sergen adına buraya kadar getirmişken ki hala benim şampiyonluk adayım Beşiktaş'tır. Evet, son zamanlarda kayıplar yaşadılar. Dar olan kadrosunun, çok derin olmayan kadrosunun ceremesini çekiyorlar diyebiliriz. Çok fazla hamle şansı olmadı. Son 12 maçında 5 oyuncu değişikliğinden sadece bir kere bunu kullanabildi Sergen Yalçın Hoca. Ve burada işi bitirmek isteyeceklerdir ama son zamanlarda Beşiktaş'ı çok iyi görmüyoruz mental açıdan. Hele son Karagümrük maçında yenilince psikolojik olarak bittiler. Nasıl hazırlanacaklar bilmiyoruz ama Göztepe'nin sahasında Göztepe'yi yenmek zordur. Yenebilir mi? Yenebilir. Zaten bir galibiyet yetecektir Galatasaray çok fazla fark atamazsa ki burada çok ince bir nüans var. Daha geçenlerde derbi oynandı biliyorsunuz. 3-1 Galatasaray yendi. Eğer orada bir gol daha yeseydi Beşiktaş, yani Galatasaray bir gol daha atsaydı şu an şampiyonluğa giden Galatasaray'dı. Yani derbide o yemediği 4. gol Beşiktaş'ı şampiyon yapabilir bence. Dediğim gibi ve burada stresten, baskıdan dolayı Göztepe'nin de hücumcuları iyi olduğundan dolayı Beşiktaş kazansa bile ben gol yiyeceğini düşündüğüm için gayet güzel, ideal orandan 1.45'ten karşılıklı gol varı yine değerlendireceğim ben. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz siz de. Maç üstü de gidebilir ama 1.25 oranı var. O yüzden Göztepe'nin katkılarıyla üste gideceğini düşündüğüm için oran daha iyi olduğu için bunu tercih ettim. Hayırlısı bakalım, hak eden kazansın diyelim. Dediğim gibi Beşiktaş için üzülürüm. Galatasaray için yani bu sezon çok iyi görmedim. Buruk bir sevinç olur yani şampiyon olduk diye sevinirim ama çok da açıkçası Beşiktaş'ın daha çok hak ettiğini düşünüyorum. Her neyse oralara girmeyelim. Bunu haftanın ardından programımızda yine bu maçlar bittikten sonra hatta son 15 dakikalarında canlı bağlanacağız sevgili Derman'la. Yukarıdan onu da şey yapabilirsiniz, linkini alabilirsiniz. Cumartesi akşamı saat son maçların işte maçların son 15 dakikasında canlı yayına bağlanacağız. Şampiyonluk coşkusunu birlikte yaşayacağız ve yorumlarımızı yapacağız canlı yayında, bekleriz oraya da.
Hemen hızlı hızlı devam edeyim. Kaçıncı maçımız? 8. maçımız. St. Gallen Luzern mücadelesi. İsviçre'de golcü takımlar. İki tarafında gol atmasında, gol yemesinde sorun yok. Defansları, zaafları hala devam ediyor. İki takım da gollü maçlar çıkarmaya devam ediyor. St. Gallen hala alt sıralardan kurtulma çabası var. Hala amacı, hedefi var. Luzern'de rahat takım. O yüzden iki takımın da karşılıklı golleri muhtemeldir. Karşılıklı gol var. 1.40'tan değerlendirilebilir maç. 1.45'ten özür diliyorum. Karşılıklı gol var 1.45'ten değerlendirilebilir. Maç üstte de gidebilir. Onun da oranı 1.50. Hani 1-1'de kalacağını sanmıyorum. 2-1, 2-2 ayarında, belki de 3-2 ayarında bir maç bekliyorum. Varlar üstler değerlendirilebilir. Ben karşılıklı gol var almışım 1.45'ten. İsteyenler yüksek oran için sistemde ya da tekli olarak yine 3.5 üstünü de değerlendirilebilir. Bol gollü bir maç olabilir. 2.10 oranı var. 3.5 üstünün de 2.15 oranı var. Young Boys Luzern maçı da yine aynı şekilde. Young Boys şampiyon oldu. Rahat maçlar çıkarıyor artık. O gollü de maçlar oynuyor. Açık da futbol oynuyor. Çok da kasmıyor. Luzern de zaten ligin yine formda ve golcü takımlarından biri. Şöyle formuna baktığınızda ya da maçlarını, özetlerini izlediğinizde göreceksiniz. Defansında da bir sakatı, bir cezalısı var. Yine iki takımın da katkılarıyla 2.5 üst olabilecek bir maç bekliyorum. 1.40'tan bunu da 2.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz. Bu 9. maçımızdı. 10. maçımızda Roma Lazio mücadelesi. Bu arada burada değinmediğim maçlar cumartesi pazar diyorum ya. Burada 8-10 tane maç size anlatıyorum. 12 tane belki ama iddaabilir.com web sitemizde de bunlar kadar güvenmesem de biraz daha az güvendiğim farklı maçlardaki tercihlerimi sunacağım. Mesela Türkiye'de burada amaçsız 18'de oynanan maçlara değinmedim. Biliyorsunuz amaçsız maçları 18'e aldılar. Diğerleri 20-30'da amacı olan maçlar. Neyse, başkent derbisi İtalya'da Roma Lazio'yu konuk edecek. Baktığımız zaman iki takımın performansına düşüşler, çıkışlar, dengesizlikler var. Lazio Avrupa için hala yerini korumak zorunda. Roma'nın pek bir şansı yokmuş gibi görünüyor ama Roma'da prestij açısından yenmek isteyecektir bu derbide Lazio'yu. Keza ilk maçta Lazio'ya 3-0 yenilmişlerdi. Onlar da Avrupa'dan elendikten sonra Crotone'yi 5-0'la geçtiler. Sonra Inter'e 3-1 yenildiler ama burada Lazio'dan intikamlarını almak isteyecekler. Baktığımız zaman her iki takımda da önemli sakat cezalılar var bakarsınız ama ben ne olursa olsun burada gollü bir maç beklentim var. Lazio'nun da Roma'nın da golleriyle 2.5 üste gidecek bir maç bekliyorum ben. 2-2 gibi bir skor geçiyor aklımda. Yine bir maç sonu 0 denemesi yapılabilir. 2-2'lik skora göre değerlendiriyorum. İsteyen maç sonu 0'ı da 2.95'ten alabilir. Benim düşüncelerim 10 tane maçla ilgili bu kadar. İnşallah 10'da 10 ya da 10'da 9 en fazla, en kötü 10'da 8 yaparız. Aynı fikirde olduğunuz maçları birleştirip 2 ya da 3 maç yaparsanız, siz de hatta güvendiğiniz maçları aşağı yazarsanız, hatta Galatasaray Beşiktaş maçıyla ilgili skor tahminlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Like ve beğenilerinizi de gönderirseniz özellikle kemik tayfamızdan rica ediyoruz. Teşekkür ederiz efendim. Hepinize tekrar iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın. Bol şanslar.